Gençlerin hali ne olacak? 2 dakikalık videolar size ne katacak? Her şeyi hızlı ve niteliksiz tüketiyorsunuz diyen, yokluk ve zorluk yıllarından geldiğini söyleyerek bir ömür kendini acındıran boomerlara evet duyarsızız, cahiliz, çabuk sıkılıyoruz, sebat etmiyoruz. Sizin giyecek kıyafetiniz yoktu ama mutluydunuz. Bizim her şeyimiz vardı. Mutlu muyuz? Artık karşılaştırmaya bir keselim. Her jenerasyonun, dönemin kendine ait zorlukları var. Hiç genelleme yapmayı sevmem ama birazdan sadece genelleyerek devam edeceğiz. Kapitalist dünyanın yıllar önce çıkardığı XYZ adlandırmasına bugünlerde indigo, kristal, gökkuşağı çocukları diyoruz. Daha süslü ve cool gözüktüğünden olsa gerek. Sosyal medyayı sallayan küçük filozof Atakan'dan sonraysa kristal çocuklara uzaylı gözüyle bakılmaya başlandı. Aslında evrimleşmiş demek daha doğru olacak. Geçmiş hikayeye bir göz atacak olursak öncelikle indigolar geliyor ki bunlar asi doğasıyla tanınırlar. Yerleşik güç sistemlerini ve düşünce kalıplarını değiştirmek, güçlü bir muhalefet olmak amacıyla buradalardı. Bunun için azim ve saldırganlık seviyesi gerekiyordu. Bu onları manevi savaşçılara dönüştürmeye yardımcı olurken nihayetinde yerini acı ve travmalara bıraktı. Asil kurban indigolar kristalleri yetiştirdi. Kristaller indigoların ahlaki değerini üstlendiler. Ancak onlardan daha yumuşak bir yaklaşım izleyerek. Doğadan kopuk, elverişsiz ortamlarda büyüdüklerinden sorunlu çocuk olarak etiketlendiler. Bir takım ilaçlar verilerek dizginlenen bu hiperaktif çocuklar indigolara ait. Dünya onlara yavaş geliyor. Çünkü çok hızlı algılayabiliyor ve sonrasında sıkılıyorlar. İhtiyaç duydukları sevgi, şefkat, şeffaflık ve dürüstlük. Kristallerin ardından bütün görkemiyle Atakan, Greta, Aleyna Tilki yani gökkuşağı çocukları geliyor. Sesleri ve görünürlükleri her geçen gün artarken önceki nesli dehşete düşürüyorlar. Psişik ve metafizik algıları yüksek olan bu çocuklar ufak yaşlarından itibaren başka bir canlıyı yemek aykırı geldiğinden veganlığa eğilimli oluyor ve sorguluyorlar. 1970'lerde atılan yıldız tohumlular teorisine göre kollektif insan bilincini ve frekansını etkileyen çocuklar dünyadaki rehberler olabilirler. Tabii tüm bunlar barnum etkisi de olabilir. Pardon, barnum etkisi de şöyle, yani belirsiz genellemeye inanma eğilimi. Kendi kendini gerçekleştiren kehanet, fal veya astroloji gibi. O zaman üst jenerasyonlar gelecek nesillerden ümidi kesmişken dünyanın hayrına yapılacak en iyi şey bu kehanete inanıp kendi kendini gerçekleştirmesine izin vermek olacak.